Benim burada başka amaçlarım olabilir. İlk biz Necati ile görüş-, görüştüğümüzde Lübnan Büyükelçisi'nin kendisi yaptığı tekliften bahsetmişti. Şimdi ben burada Necati ile birlikte o, oraya e, toprak mühendisi diyeyim ama e, tabii bilimde başka bir adı var. Lübnan'a yollamış olabilirim çünkü malum çimento toprakla yapılıyor. Benim burada düşüncem e, eğer Lübnan'da değerli bir toprak varsa e, Euro karşılığında Lübnanlılara getirtmem şeklindeydi. Bu yüzden sanırım e, fotoğraf makineli bir e, toprak e, mühendisini e, Necati ile birlikte, anladın mı, yolluyor olabilirim. Oradaki toprağı çekmesi, hatta şöyle bir dedikodu vardı. Lübnan'da kayaç topraklar var deniliyordu ki bu çok kaliteli çimento demekti. Bir çimento çeşidi anlamına gelirdi. Ben sanırım bu Necati ile yollayacağım toprak mühendisine o, orada gerçekten var mı kayaç e, topraklar, onun fotoğrafını çekmesini falan istemiştim sanırım, tamam mı? E, benim de böyle bir planlarım var. Yani burada Lübnanlıların euro ihtiyacı vardı. E, tamam Necati aslında bu direkt e, destek babında sanırım eurolarını verdi ama hani ben de Lübnanlıların bana toprak vermesi ki o toprakla çimento üretecektim. E, euro verebileceğime dair e, benim de öyle şeylerim vardı. E, ve burada dedim dedikodu Lübnan'da kayaç topraklarının olduğu yönündeydi. O yüzden burada Necati dedim Lübnan'a gidiyor sanırım. E, ben kendisiyle birlikte sanırım bir toprak mühendisine yolluyorum. E, hem fotoğraf makineli, anladın mı? Yani Necati ile birlikte yolladığım adam toprak mühendisiydi, tamam mı? Amacım gerçekten de Lübnan'da kayaç topraklar var mıydı? E, fotoğrafını çekmekti. Varsa işte Lübnan Büyükelçisiyle bunun üzerinden e, ben euro verecektim. O bana oradan to- kayaç topraklar getirecekti. E, çimento üretecektim yani, yanlış anlaşılma olmasın. E, bir de böyle bir o arada böyle bir planım vardı. Dediğim gibi malum I Q'lerim yüksek olabiliyor duruma göre. Çoklu planları e, işlevsel olarak e, sahaya sürüp e, işletebiliyorum <laughs> gördüğünüz üzere. Ama en nihayette e, Necati'nin Lübnan seyahatinin ardı ve arkası aşağı yukarı böyle bir şey. E, dediğim gibi daha çok Necati'yle burada kahve sohbeti yapıyoruz. Anladın mı? Lübnan nasıl bir yerdi? Öncesinde biraz büyükelçi sohbeti teklif neydi? Sonrasında kahve sohbeti, Lübnan nasıl bir yer böyle, anladın mı? E, benim bu o aradaki planımda yani e, hani bende de eurolar var. Ben de veririm ama e, ticaret babında ben daha çok veririm şeklindeydi. Ee, şimdi sen e, Türkiye'de toprak satın alamıyor muydun? E, toprak temin edemiyor muydun? Valla dolar verdiğim sürece temin edebiliyordum. Anladın mı? Daha çok e, bu imara giriyordu. Belediyeler bunun için dolar istiyordu benden. Dolar verirsen bana Türkiye'nin <laughs> hatta Marmara'dan da, hatta bilmiyorum İç Anadolu ve daha sağ taraftan biraz daha zor sanırım. Anladın mı?
Ama dolar verince e, toprak geliyordu bana. Ama dolarla anca geliyordu sanırım, anladın mı? E, açıkçası T L ile pek e, toprak olaylarına en azından e, yakalanırsam e, sıkıntılar çıkıyordu. Tabi burada mafyatik özelliğimi kullanaraktan birkaç pat pat ki burada işte benim Ganki'nin seri numarası silinmiş silahları <laughs> bana vermesi gerekiyordu, anladın mı? Yani anlatabiliyor muyum? E, o yüzden hani dolar verince sıkıntı yoktu. Türkiye'nin Marmara'dan hatta rahat alabiliyordum toprağı ama e, açıkçası dolarsız Türkiye'den bile toprak alamıyordum yani, öyle söyleyeyim size. O yüzden ben Necati ile birlikte bir toprak mühendisini yollayacaktım. Fotoğrafçı yani görünürde fotoğrafçı ama adam mühendis, anladın mı? Burada Lübnan'da gerçekten kayaç topraklar var mı? Onu e, çekmesini istiyordum. Varsa Lübnan Büyükelçisi'nin teklifim getir kayaç toprağı al euroyu şeklinde bir ticaret döndürmekti. O yüzden Necati'nin yanına sanırım verdim bir toprak mühendisi, anladın mı? Dedim Necati burada Büyükelçi eşliğinde gidiyor, tamam mı? Yani orada Büyükelçinin korumasının altında olması gerekiyordu şey olaraktan. Ee, benim de olayım böyledir. Ee, çimento yapmak için Türkiye'den toprak alamıyor muydun? Ee, açıkçası bu toprak olayına girince imar sayılıp e, üşüşmeler oluyordu, sıkıntılar çıkıyordu. Ee, mafyatik özelliğimde kullansam işte orada mafyatik özelliği oluyordu. Ee, bazen de daha büyük neden sorunlara neden olabiliyordu, anladınız mı? Ee, o yüzden dolar verince sağa sola belediyeleri o zaman sıkıntı yoktu. Her toprağı alabiliyordum ama dolarlarıma <laughs> gidiyordu. Tamam mı? O yüzden e, ki burada hani sanırım şimdi Türkiye'de kayaç toprak var mı oralara bir şey diyemeyeceğim ama e, birkaç e, toprak çeşidine dair bilgim var tabii. Dedim ben bu aralar birkaç e, üniversitelerle birkaç inşaat mühendisiyle takılıyorum. Hatta e, toprak inceleme, işte dediğim gibi toprak mühendisi, yani tam bilimsel adı ve üniversitedeki dalın var yani isim olarak da aklıma gelmiyor, anladın mı? E, Lübnan'da kayaç toprakları varsa işte oradan şey yapacaktım yani. Gördüğünüz gibi e, ben bile Marmara içindeyim aslında. Marmara'dan bile toprak satın alamıyordum yani. Toprak alamıyordum yani. Bildiğin toprak alacağım. Çimentoya dönüştüm ama onu bile yapamıyorum. Ya dolar versem yapıyordum ayrı ama e, T L ile yapılamıyordu. Euro ile de sanırım o iş olmuyordu. Daha çok burada dolar e, karşılığında belediyeler sıkıntı çıkartmıyordu, anladın mı? Ama böyle has yerler, yani adam gibi çimento yapabileceğim topraklar genelde üstleri yeşillikli meşillikliydi. Oralara daha zordu. Bu sefer de yeşillikleri bozuyorsun falan diye hiç e, dolarla bile zorluk çıkartanlar oluyordu, anladınız mı? E, ama asıl üzerinde ot, yeşil ot biten topraklar sanırım biraz çimento ile ilgili bir durum iyiydi sanırım, anladınız mı? Ama oralara hiç e, şey yapılamıyordu. Hani <laughs> bazı çimen öyle yani şey olaraktan, anladın mı? Şimdi oradaki olay ve çatışmalara <laughs> kimseyi der <laughs> Nasıl toprak arakladığıma falan girebilirim tabii ama açıkçası Marmara'dan bile e, dolar verince anca Marmara'nın bir yerlerinden topraklar alabiliyordum çimsa için, tamam mı? Orası ayrı bir sıkıntılı taraftı. Yani dolar verince problem olmuyordu ama e, dolarsız da olmuyordu. T L ile belediyeler e, sıkıntı çıkartmaya başlıyordu. İmara giriyor, oyalıyordu, bekliyordu. Onaylayacağız diye aylar sürüyor amına koyayım. Yani ben o kadar aya bilmem birkaç sitenin inşa edilmesi için ben söyledim amına koyayım, anladın mı yani? Aşağı yukarı böyle şeydi. Olmadı. Orada işte mafya, mafya karakterime dönüşüp <laughs> orada pat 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 silah sesleri o aralıklarda toprağı al topuk şeklinde anca belki bir şeyler döndürebiliyordum. Aşağı yukarı diyeyim. Anladın mı? Yani tabii, tabii genel olarak e, başarıya ulaştım. Aynen, kazandığım paralardan belli. Ama ben burada Lübnan'da kayaç topraklar var dedikodusu vardı. Bu kayaç topraklar bir çeşit çimento yapılabiliyordu. Anladınız mı? Dediğim gibi Marmara'da da bayağı bir çimentocular var. Hani en nihayetinde çimentocular da kendi aralarında rakip. Şimdi diğer çimentocu, ben de çimentocuyum. Haliyle benim o toprağa ulaşmamı istemez, anladın mı yani? Burada hani bir iç durum da söz konusu. Ama Lübnan burada dediğim gibi bir kapı aralığı olabilirdi bana, tamam mı? O yüzden Necati ile birlikte burada ben e, bir toprak mühendisi yolluyor, yollamış olabilirim. E, anladın mı? E, Lübnan'da gerçekten kayaç topraklar var mı? Varsa fotoğrafını çek şeklinde, tamam mı? Onun dışında benim de eurolarım vardı. Verirdim büyükelçiye. üç beş toprak ateşlerdi yani. Yanlış anlaşılma olmasın. Kayaçlar. Çünkü o asıl ya, çimento şeyiydi, tamam mı?
E, benim oradaki aşağı yukarı girişimim böyleydi ama Necati ve Lüb- Türkiye'deki Lübnan Büyükelçisi'nin görüşmesi böyledir. Dediğim gibi o ara birçok e, gelen istihbarat, birçok ülkedeki Lübnan Büyükelçilerinin derdinin euro toplamak olduğunu, bunun da nedeninin Lübnan'da medyada parti kampanyası yürütebilmek olduğu yönündeydi, tamam mı? Necati'nin de, Necati'nden de kendilerine destek vermesini istiyordu ki aile biraz da ünlüydü. Yani ünlüydü diziden de kaynaklı, anladın mı? Bir de Necati direkt destek verirse daha iyi olacağını şey yapmışlardı, anladın mı? Bu yüzden bu Lübnan Büyükelçisi Necati'yi Lübnan'a da götürmek istiyordu. Ee, dedim öncesinde de bir görüştük Necati ile, sonrasında da görüştük. So- sonra işte sohbetler yaptık standart. Lübnan nasıl bir sonrası için Lübnan nasıl bir yer, böyle böyle, anladın mı? Şimdi buradaki pusa kısmı da Lübnan'daki Eurolar İsrail'e mi gidecek, Suriye'ye mi gidecekti? Ürdün Eurolardan nefret ediyormuş. Euroları yakıp duruyormuş. Eurolardan kaynak savaş çıkıp duruyor diye, anladın mı? O yüzden Ürdün'ün eline geçse Eurolar direkt çakmakla yakıyor, yok ediyorlardı Euroları, anladın mı? Bunda Necati diyor. Ee, orada tabi bu olay biraz detaylı anlattı tabi. Orada biraz gezdi tozlu bir olaylara girdi falan. Gelince biraz bahsetti şey olaraktan, yanlış anlaşılma olmasın. Ee, benim bu toprak mühendisi, fotoğrafçı <laughs> toprak mühendisinin de olayı, onu ben Necati ile birlikte yollayıp e, Necati'nin fotoğrafçılığını yapsın diye, anladın mı? Necati'ye yardımcı olsun diye, tamam mı? Yolladım ama özünde toprak mühendisidir ve gerçekten de e, Toprak çeşidini unuttum amına koyayım ya. İşte o tarz toprak çeşidi varsa orada e, ben de Lübnan Büyükelçisi'ne birkaç euromu verip e, kendisine Lübnan'dan bana o toprağı getirmesini isteyecektim. İşte görün yani. Tabii böyle görünürde böyle zorluklar olsa da sonuç olarak yine milyon T L'lerim olmuş oluyor otomatik ama e, açıkçası e, Marmara'da bir yerden toprak alabilmek için dolar vermek gerekiyordu. Yoksa bekletiyorlardı. Ama dolara rağmen bile üzerinde yeşil ot bitmiş yerlerinden toprak alamıyordu. Ama e, yeşil ot bitmiş e, topraktan da iyi e, bir şeyler çıkıyordu ama öyle söyleyeyim. Öyle bir şeyler var ama. Dedim burada biraz çimentocuk, çimento deyip geçmeyin. Dallanıp budaklanıyor yani galiba. Anladın mı? Şimdi ben tabii bazı mühendislerle takılıyorum burada. Beni de bilgilendirsin ve daha iyi iş yapayım diye. Neyse sonuç olarak ben Çimsa olarak tanınsan, tanımsam, tanım, tanınsam da bir sonraki zamanlarda. Burada Çimsa'nın da başarıya ulaştırdım. E, aşikardır, tamam mı? E, Lübnanlıların Euro peşine düşmesinin ardında da aşağı yukarı böyle bir şey var ama sadece başkan seçimlerinden ziyade e, burada İsrail ve Suriye il, yani Eurolar üzerinden İsrail ve Suriye üzerinde de takılabilirlerdi. Anladın mı? Öyle bir şeyler var. Bunu Necati biraz bahsetti. Pusu olarak nitelendirdi. Orada bir şeyler anlattı. Şimdi çıkartamıyorum sohbeti, tamam mı? <laughs> Aşağı yukarı böyle bir şeylerden bahsedildi. Bahsetti yani. Ama dediğim gibi biz şimdi Necati soruyor hani gideyim mi, yatırım yapayım mı böyle sohbet babında. E, oraya da koruma yollayabilir misin, verebilir misin hani falan. Böyle sohbetler dönüyor Necati ile ama dedim o aralıkta bir dedikodu oldu yani. Lübnanlar Necati'yi klonlayacak falan dediler, anladın mı? Çakmasını yollayacaklar falan falan. Böyle bir şeyler diyenler de oldu. Onu da söyleyeyim. Ama tabii vesaire e, şeyler tabii konuşulabiliyor. New York, tamam mı? E, Necati ile birlikte yolladığım Necati'nin yardımcısı, namı diğer toprak mühendisi, fotoğrafır, fotoğraf makinesi de vardı, anladın mı? Onu ben zaten Lübnan'daki bazı bölgenin topraklarını çeksin diye dedim, bir dedikodular vardı. Bazı tarz topraklar var Lübnan'da diye, anladın mı? Varsa gerçekte öyle bir şey. Fotoğrafını çeksin diye Necati ile birlikte sanırım öyle bir şey yaptım. Dediğim gibi Marmara'da çimentocular var ve çimentocular da kendi içinde rakip. Her diğer çimentocu diğer çimentocuyu her toprağı elde etmesine izin vermiyor, anladınız mı? Burada iç rekabet var. İç rekabeti nasıl pataklayacaktım? Dış destekle, yani Lübnan sayesinde, anladınız mı? Ee, çakal ve ileri seviye bir adamım. Malum Euro'larda burada iş görüyor, anladınız mı? Gördüğünüz gibi. Ya biz öyle boş lokma değiliz. Böyle milyon T L bir anda birkaç, yanılır mı? Bir ayda çıkarttım milyon T L için sayı ya.
Yani hani Necati gitti geldi. Senin bu toprak mühendisi gelip sana bazı toprak fotoğrafları gösterdi mi? Olabilir sonrası. Sonra sen Lübnan Büyükelçisiyle birkaç euro verip kendisi Lübnan'dan o tarz toprakları fotoğrafını gösterip sizde böyle toprak var. Bunu bana işte birkaç ton getirin euro, anladım, ticaret döndürdüm mü? Bu da Çimsa'yı büyümenin e, işine yaradı mı? Anladın mı? Böyle detaylar var. Eğer böyle bir şey varsa şimdi ben tabii çıkarttığım kadar şey yapıyorum. Hala Çimsa üzerinden kazandığım para bayağı da katlanacak. <laughs> Atıyorum bir iki yüz üç yüz milyonun hikaye, T L'nin hikayesi diye bir şey anlatabilirim size, anladın mı? Ama oralara bilmiyorum. Yani bu Lubnandaki Pusu adının ikinci videosu bu. Ee, burada mesele Necati Lübnan'ı gezmeye gidiyordu ama başlangıcı öyle oldu. Necati Lübnan'ı davet eden Türkiye'deki Lübnan Büyükelçisiydi. Ee, benim buradaki olaylarım aşağı yukarı böyledir. Dediğim gibi burada dedim toprak çeşidini ismini unuttum amına koyayım. Ee, onun dışında Marmara'dan bile zar zor alıyordum. Ama e, dediğim gibi benim bir de mafyatik tarzım vardır. Gankim sağ olsun, tamam mı? <laughs> E, dermişim, tamam mı? E, Hayle bu işleri seri numaralı silmiş silahlarla yapmak gerekiyor. İşte arada hani pat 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 patlarla o aradan toprağa götürüyoruz. Anladın mı? Taktik olarak. Yoksa çimentocular da Marmara'da bir sürü çimentocu var, şeyleri var. Kendi işlerinde rahip yani. Hemen ispiyonluyor, oradan toprak alıyor diyor. Belediye harekete geçiyor amına koyayım. Anladın mı? Toprağı alamıyorsun, geliyor imar diyor. Erteliyor, izin alacaksın. Bekliyoruz, oyalıyor. Ama yıllar yıllar sonra, birkaç yıl sonra ona veriyor, tamam. <laughs> Böyle oluyor. Atmıyorum yani, cidden söylüyorum. Ama buradaki zaten rekabet yani şu olarak. <clears throat> Tabii gördüğünüz gibi devam sayesinde rakiplerimi ne yapıyorum? Tır olsun, dozer olsun üzerlerine ezip geçiyorum yani, anladın mı? Böyle ezerim adamı. Ee, bu Lubnan'daki pusuyla ilgili böyle diyeyim. Benim oradaki taktiğim e, Lübnan'dan toprak alabilmek işi. Ki orada dediğim gibi bir dedikodu vardı. Benim toprak çeşidinin ismini unuttum. Lübnan'da o tarz topraklar var deniliyordu, anladın mı? Ee, Lübnan'ın Euro'ya benim de bazı çeşit sanırım toprağa ihtiyacım vardı ki çimentoyu dönüştürecektimleri. Böyle bir Lübnanlarla ticarete girebilirdik. O yüzden Necati ile birlikte bir Necati'ye yardımcı veriyorum. Toprak mühendisi Necati'nin orada fotoğrafını çekecekti. Anladın mı? Sanırım. Ee, oralar öyle bir şey. Ee, belki sonrasını şey edebilirim yani, yanlış anlaşılma olmasın. Tabii burada benim hala dozerlere de ihtiyacım vardı. Çimsa çatısı altta bazı dozerler satın aldım mı? Bu dozerlerle aile toprak yüklemesi yapacaktım. Anladın mı? Şimdi bu Çimsa deyip geçmeyin. Anladın mı? Adamı ezer geçerim. Gördüğünüz gibi benimki değerli baş etmek kolay değildir. Tamam mı? Ee, var yani detay. O kısımlarda bir şey var. <laughs> Marmara'dan toprak bile evet T L ile hiç alamıyorsun. Dolarla alabiliyorsun ama bazılarını alamıyorsun dolarla da, anladın mı? Öyle söyleyeyim size Marmara ile ilgili Çimsa, ama sonuç olarak e, Çimsa'dan kazandığım paralar da aşağı yukarı belli. Yani yaptığım işleri biraz bahsettim. Yani rüyamda şey ettiğim kadarıyla yanlış anlaşılma olmasın.
İşte Necati ile birlikte yolladığım Necati'nin yardımcısı, namıdiğer toprak mühendisi, e, benim ajan. <laughs> e, Lübnan'da bazı fotoğraflar çekecekti. Burada hatıra olsun diye Necati'nin fotoğraflarını da çekecekti, tamam mı? Necati ile birlikte yollayacaktım. E, anladın mı? Gördüğünüz gibi e, ikili iş başında, anladın mı? Necati ile burada bir altlar çeviriyoruz. Yani tabi yasada işte kurallara uygun çeviriyoruz altlarımızı. Tamam. En nihayetinde koskoca holding mafyacılığını halleden e, iyi para kazanmış adamız yani iş olaraktan, tamam mı? Açıkçası bu Lübnan'daki pusuya dair böyle bir şey söyleyeyim size. Mesele tamamen e, Lübnan Büyükelçisi ve Necati görüşmesi üzerinden Lübnan Büyükelçisi Necati'ye yaptığı teklifti, tamam mı? Benim buradaki olayım da Lübnan'dan toprak e, alabilmekti. Anlatabiliyor muyum? E, Marmara'da durumlar aşağı yukarı böyle bir şeydi. Gördüğünüz gibi Marmara'dan aslında toprak almak hiç de kolay değildi. Dediğim gibi aynen durumu anlattığım gibidir. İşin şimdi biraz daha detayına girersem biraz mafyatik bir şeyler diyeceğim. Hani <laughs> çatışmalar olurken <laughs> toprakları yürütmeye dair bir şeyler diyeceğim ama neyse oralara girmeyelim isterseniz. Anladın mı? Vesaire. <clears throat> Anlatabiliyor muyum? Ee, bu Lübnanlıların euro ihtiyacı benim de dedim Lübnan'ın bir de hani bir tarz dedim, unuttum anlamıyorum toprak işini. Başta bahsettim ama aklıma gelmiyor şimdi, unuttum. Tamam mı? Gördüğünüz gibi tam yüzünüz olmazsa veya bazı savunma sistemini böyle biraz e, tökezleyebiliyorsunuz. Evinizin adresini bile <laughs> biliyorsunuz. Anlatabiliyor muyum? <laughs> Öyle söyleyeyim size. Lübnan'daki pusunun ikinci videosuna dair böyle bir şeyler söyleyeyim. Bunun bir üçüncüsü de gelebilir. Burada başka meseleler var. üç yüz altı yüz milyon Çimsa, yani üç yüz altı yüz milyon T L'nin hikayesi diye bir şeyler anlatabilirim size. Ee, anladınız mı? Ee, öyle söyleyeyim. Benim burada Lübnanlılara girmek, Lübnanlılarla girmek istediğim olay da aşağı yukarı böyle bir şeydir. Ee, ama Necati ve Lübnan ilişkisi de aşağı yukarı böyle bir şeydir. Lübnanlılar Necati'yi biraz seçim kampanyası için e, işbirliği yapmak e, istiyorlardı, tamam mı? Ee, öyle söyleyeyim ama Lübnan'daki Euro Suriye versus İsrail'e neden oluyordu sanırım. Ürdünlülerin eline Euro geç, geçtiği an çakmakla yakıyorlardı Euroları. Onu da söyleyeyim. Bunu dedim, Necati sohbetlerimiz oldu. Böyle şeylerden bahsettik. Ee, şey olarak şimdi ikinci videosu bu olsun. Belki üçüncü videosundan bahsedebilirim. Bir üçüncü video gelebilir. Ama öncesinde belki altı yüz milyon T L'nin hikayesi gelir. <laughs>